Ya bu çocuklar benim ne yapacağımı biliyorlar ya. İnanamıyorum ya. Ay bu çok güzeldi.
Yok bir şey yok. Yok yok yok, hayır hayır.
Sen arabaya mı gidiyorsun? Sakin, 94 kişi var. Dur sen değil, sana sakin değil.
Oğlum gel buraya.
Ya adamlar vuramıyor, sen vuruyorsun ya, sinir oluyorum ben sana, biliyorsun değil mi? Hala kaskım yok oğlum, ben kaskın ne yapıyorum, yiyor mu ya? Aşağıda herhalde, kulede değil. M7 sevmiyorum ya. Hoşlaşmıyorum M7'den.
Hiç. Ananı.
Oğlum çocuklar hiç hareket etmiyor. O binanın içinde sadece kaldılar. Aa, gideceğim şimdi üstlerine. Ve kanka daha da anasısınız.
Hiç.
Ya bu binanın içinde böyle durunca ne oluyor anlamadım. İşaret fişeği nerede? Sizde değil mi? Kanka bunu bari atsaydınız be. Gözünü sevdiklerim.
Güneşi görmek ister
Aferin ghostlar size, aferin. Ya ghostlama be ya. Ghostlama be. Bir oyunumu oynayayım artık ya. Lan sen git.
Yok ya.
Zaten sinirliyim. Evet, ana baba günü gene oldu. Bunlarla oyun oynanmaz. Bunlar binanın içine girdi, yatacaklar orada. Size iyi yatışlar.
Allah kurtarsın kardeşim.
Tövbe estağfurullah. Ay, bu çok güzeldi. Bizim moderatörler gene mi uyudu? Oo, ben orada nasıl vuracağım?
Go, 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 shorty. It's your birthday.
Helal olsun. Woo!
Hile, hile kesin hile ama.
Ya bu çocuklar benim ne yapacağımı biliyorlar ya. Çocuklar beni takip ediyorlar, izliyorlar. Nereye çıksam dibimde oluyorlar.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer bordo mavi.
Tank ne alaka?
Vatan haini!
Tavasına denk gelmesi nedir ya peki? Tavasına denk gelmesine ne diyorsunuz?
Bekle ya. Bak ooo. Kaybolun lan. Gözüm görmesin bir daha. Ghost dolu, bayağı ghost vardı. Oğlum nereden sıkıyorsun? Alan dışı mı sıkıyorsun? Bir şey söyleyeceğim. Alan dışı nasıl vurabiliyorsun? Altında falan mısın? Şu maçı var ya, win aldım ya. İnanamıyorum ya. Allah'ım ghostlardan geçemiyordum. Oh, sonunda lan. İyi, 20 kilomuzu alacağız dedik mi? Aldık. Sonunda sonunda var ya. Kanka şu ligde şu one man squad oynaması çok sıkıntı.